Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Hello Kitty Glitter Puzzle yüz dört parçalı. Arkadaşlar bende iki parçası yok. Yani iki parçası olmadan yapacağım ben. Burada yani yüz iki tane var. yüz dört olacaktı. Neyse ee, bir şey olmaz. İki tane olmazsa da olmasın. Hadi ben yapmaya başlayayım artık. Şöyle. Ben bunları böyle onar oraya ayıkladım. Şimdi hemen yapmaya başlayacağım. Şöyle. Ama ilk başta hepsini şey yapacağım. Bozacağım arkadaşlar. Çünkü e, karışması gerekiyor. Mesela bunun parçası şurada olabilir. Şunun parçası burada olabilir diye. Böyle yapalım. Şimdi şunun parçasını da şöyle. Bunu da böyle yaptık. Evet arkadaşlar, hala devam ediyorum. Şimdi şu kısmı ve bu kısmı yaptım. Şöyle gördüğünüz gibi. Şu kısım e, ve bu e, Hello Kitty'nin ayağını yaptım. E, şimdi devam ediyorum gördüğünüz gibi. Böyle. Şöyle.
Kamera.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle geldim. Böyle oldu. Şöyle yaklaştım arkadaşlar. Böyle yaklaştım gördüğünüz gibi. Çok güzel arkadaşlar. Çok zevkli.
Motor.
Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi böyle gidiyorum. Çok zevkli. Böyle severek yapıyorum arkadaşlar. Böyle çok zevkli. Gördüğünüz gibi böyle bitmek üzere. Çok güzel, çok zevkli. Ben çok seviyorum. Şöyle. Şimdi şu penguenimizi yapacağım arkadaşlar. Penguen de çok tatlış. Böyle. Gördüğünüz gibi şurayı şöyle şununla birleştireceğim. Ama ilk başta onun olduğu kısmı şuraya alacağım. Ayak kısmı arkadaşlar burası da böyle birleştireceğim arkadaşlar. Yani eğlenceli, ben seviyorum. Çok da sevdim. Şöyle hı, oldu arkadaşlar. Bu da böyle. Gördüğünüz gibi şunu şöyle şuraya taktım. Çok eğlenceli arkadaşlar. Çok zevkli.
Kayıt.
Evet arkadaşlar, bitirmek üzereyim. Gördüğünüz gibi çok tatlı. Evet arkadaşlar, ben e, herhalde kayıp kısmı buldum. Bura. Bu parça kayıp bence. Çünkü böyle e, burası kayıp. Evet arkadaşlar, burası kayıp. Burası kayıp. Ama bir şey olmaz, ne yapalım? Yani yapmak önemli benim için. Arkadaşlar bitirdim. Çok güzel oldu. Şura, burası ve burası kayıp. Şöyle bura ve bura. Ama bir şey olmaz. Aynısı oldu. Şimdi şöyle kutumuzu açıp dikkatlice koyacağız. Gördüğünüz gibi kutumuza da sığdı. Şu iki parça kayıp ama olsun. Yine de güzel oldu. Kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum.